Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
yirmi birinci yüzyılda tabii bunu e, halk evleri açtı galiba bu davayı Mamak Belediyesi'ne. Aslında burada e, Mamak Belediyesi ilk temel atılırken bir sorun yok demişti. Ama şimdi halk evlerinin açtığı davayı ben hoş karşılamıyorum. Niye? Neden derseniz yirmi birinci yüzyılda dostluk, kardeşlik yüzyılında inanç merkezlerinin e, ruhsatlarının iptal edilmesi, işte cami ve cemevi projesini yapan arkadaşlar o zaman işte güzel bir şey düşünmüşler. Yani aynı çatı altında iki ibadetin de bir yapılmasını istemişler. Aslında güzel bir proje ama halk evlerinin sözde işte Alevi yurttaşları savunuyoruz diyen halk evlerinin böyle bir dava açması bizce çok garipsendi. Acaba bir takım insanlar halk evlerini yönlendirdi de Alevi toplumunun içinde kavga çıkartmak için mi bu davayı açtı? Mahkemenin gerekli geçerli kararını bilmiyorum. Hiç daha okumadım ama ben sadece şunu söylüyorum. Türkmen Alevi Bektaşi Vakfı Genel Başkanı olarak inanç merkezleri ister havra, ister kilise, ister sinagog olsun ruhsatının iptal edilmesi çok yanlış. Bunu açan kuruluş da buradan huzurlarınızda kınıyorum. Oraya bir yatırım yapıldı. Şu anda cemevi bitti. Caminin de temeli atılıyordu. Cami de Allah'a ulaşmak için bir ibadet yerimizdir. Cemevi de Hakk'a yürümek için bir cemevimizdir. Yani bunların, ibadethanelerin ruhsatının bu şekilde bir sivil toplum kuruluşu olarak siyasallaştırarak, halk evleri siyasallaştırarak bu konuyu dava açması çok yanlış.
Gerekçesi de kültürel tesis alanında ibadet yapılmaması. Hani bu nasıl sizce geçerli bir gerekçe mi?
Şimdi gerek geçerli bir gerekçe değil tabii ki. Kültürel yani kültürel yer alan diye derken orada Allah'ın evi cami var. Burada Allah'ın evine de Allah'ın evine de kültür evi demiş oluyorlar. Bu karar çok yanlış. Benim nazarımda çok yanlış. Cemevine de aynı gözle bakıyor demek ki bu insanlar. Yani camimiz Allah'ın evidir. Bakın altını özellikle çizmek istiyorum. Bunu açan sivil toplum kuruluşu ne hakla açtı? Gerekçesi neydi? O sivil toplum kuruluşuna da Alevi yurttaşlar olarak bizler bunun cevabını bekliyoruz. Hem caminin ruhsatını iptal ettirip hem cemevinin ruhsatını iptal ettirip sözde halk evleri sonradan da biz Alevilerin hakkını savunuyoruz derse burada bir çelişki doğuyor. O zaman bunlar birilerinin emriyle hem caminin ruhsatını iptal ettirmiş oluyorlar hem de cemevinin. Bu kuruluşu da huzurlarınızda kınıyorum.
Peki efendim. İçeride